Bu haftanın haftalık fon verilerine göre sizler için bir fon sepeti hazırladım ve bu güncel fon sepeti içerisinde toplam dört tane fona yer verdim. Ve hatta şöyle yapacağız. Bu fonları öncelikle tabii ki bahsetmeden önce biliyorsunuz gündemimizi çok fazla meşgul eden bir konu var. Torba yasasında Cumhurbaşkanı'na yetki verilip yatırım fonlarında, daha doğrusu bu fonlarda yabancı döviz bazlı getiri elde ettiğimiz bütün fonlarımızdan biliyorsunuz bizler bir stopaj ödüyoruz ya yüzde on. Bu yüzde on stopajın yüzde kırka çıkarılması konusunda Cumhurbaşkanı'na yetki verildiği söyleniyor ve açıklandı. Maalesef bizler için üzücü bir durum oldu biliyorsunuz. Ben de aynı zamanda zaten bütün portföyümün yüzde seksenini dolar bazlı, döviz bazlı yatırım fonlarıyla değerlendirdiğimden dolayı benim için de çok üzücü ve kötü bir haber oldu bu. Yani yüzde ondan bir anda yüzde kırka çıkarılması stopajların, vergilerin çok da iç açıcı görünmüyor ve çok kötü bir durum bence. Şu anda birçok uzman da bu konuyla ilgili kendi fikrini söylerken ben de siz değerli takipçilerimle bu konuyu şöyle bir gözden geçirip üzerine durmak istedim. Öncelikle yani zaten şu anda herkesin de bildiği gibi öngörülen bir konu değil bu. Baskılanan bir döviz olduğundan dolayı ve bugün de hatta altında çok güzel bir kıpırdama oldu. Artık çünkü dövizin olmayışından dolayı belli bir yere kadar tutulduğundan dolayı da aynı zamanda artık kalmadı, yani pay kalmadı ve her şey bir yerden yolunu bulup akmaya devam ediyor. Altın da onlardan bir tanesi, gümüş de onlardan bir tanesi. Bizler ne yapacağız? Hatta bunu da ara ara böyle e, fonlardan bahsederken size kendi fikirlerimi de söyleyeceğim. Nadir dövizin fiyat tabelasında şu anda altının fiyatı bin dokuz yüz dört lira. Saatte şu anda on dokuz on dokuz civarıyla söylüyorum. Bugün pazartesi bu videoyu çekerken, gerçi bu akşam yayınlayacağım zaten, artık güncel olarak paylaşıyorum videolarımı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizler şu anda hatta birçok yatırımcı Cihat Hoca başta olmak üzere ne yapıyor? Karlarını satıyor ve realize ediyor. Ben zaten bu hareketi yapmıştım. Biliyorsunuz on sekizden dolar yirmi yedi yirmi sekize çıktığı zaman içerisinde ben zaten A E T petrol fonu dahil olmak üzere birçok yabancı fonlarımı, yani karlarımı realize etmiştim zaten. Fakat şu anda böyle bir şey yapacak mıyım? Ne yapacağımı söyleyeyim size. Yüklü miktarda girmiş olduğum fonlarımdan çok güzel kazanç aldığım fonlarımı tabii ki ben de satıp karlarımı realize edip daha sonrası tekrar alabilirim. Şimdi hiç almayacağım diye bir şey söz konusu değil. Fakat ne zaman alacağız, ne zaman satacağız? Bunu zaten bilen yok. Ben bunu bir yandan da şu şekilde yorumluyorum. Evet, fonlarımızı biz satalım ki insanlar korksun ki almasınlar, dolar kaçmasın. Yani T L dolar kaçmasın.
Tabii ki bir mantık bu bence. Benim kendi yorumum bu yani. Bizler ne kadar çok dolar bazlı yatırım yaparsak tabii ki yönetim için o kadar kötü oluyor. Şimdi Mehmet Şimşek, Ekonomi Bakanı, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ekstra vergilendirmeler, evet, kendince belki bir yol izliyor olabilir fakat bu seçim öncesi tabii ki hiç doğru bir hareket olmaz. Bundan dolayı da zaten biz kendi arkadaşlarımızla konuşuyoruz bu arada bu konuları. Çok fazla böyle baskı yapılamaz deniyor. E fakat böyle bir harekette şu anda yatırım fonlarında evet belki çok ciddi yatırımcılar yok fakat dün takipçilerimle buluşup bir canlı yayın yapmıştık ve orada da bahsetmiştik. Fatih Terim fonu diye bir fon çıkarıldı. İşte insanlar şu anda korkutuluyor. Bazı durumlar var ve insanlar zaten fonları çok fazla bilmiyorken bir de şu anda bir korku salındı. E bir de üzerine yüzde kırk bu stopaj vergisi gelince hayda dedi herkes, ne yapacağız? E zaten küçük bütçelerle katılanlar tabii ki hiç önüne arkasına bakmadan gittiler. Ben de yüklü miktarda bir fon yatırımcısı olduğum için hepimiz şu anda sudan çıkmış balığa döndük. Fakat ani hareketler yapmamamız gerekiyor. Evet, örnek vereceğim. Sizin yüzde elli, yüzde altmış veya yüzde yüz karınız vardır. Tabii ki satıp tekrar almak isterseniz alabilirsiniz. Fakat burada çok fazla acele etmeyip, ani hareket yapmayıp biraz daha şöyle bir düşünüp temkinli olup, eğer bizim yüzde yirmi otuz karımız varsa çok böyle ani panik yapıp da hareket etmemize gerek yok bence. Ama yüzde altmış yetmiş ya da yüzde yüz kazancı olan varsa evet, dediğim gibi satıp çıkabilir ve tekrar almak isterlerse alabilir. Çünkü zaten doların yüzde otuz kırk civarında kendi var olan değerine geleceği öngörülüyorken bu hareketler bizi terse bırakırsa üzülebiliriz yani. Çünkü bir günde diyelim ki bizim fonlarımız yürüdü gitti. İşte altın bir anda üzerine işte yüzde altı yedi koydu. Bunlar bir kayıptır arkadaşlar. Bundan dolayı da bir sakin düşünüp de karar verip ona göre adım atmamız gerekiyor diyerek eğer hazırsak ekran paylaşımı videom başlayacak birazdan. Size dört tane güncel fon sepetimi de sunmuş olacağım arkadaşlar. Hazırsak videoma geçebiliriz. Tefas nokta gov nokta tr'yi açtık. Haftalık olarak buraya sıraladık. Bakın yine hisse senetleri birazcık kımıldadı. Şöyle bakalım bir. Yani sekiz yetmiş yediler, sekiz kırk birler var burada. Fakat bizim çıkanla bir işimiz yok biliyorsunuz zaten. Şuradan herhangi birine girelim. İlk fonumuz C V K kodlu Inveo Portföy'ün çoklu varlık katılım fonu arkadaşlar. Geçenlerde alım kotasının dolduğu ve alımların yapılamadığını söylemişlerdi arkadaşlar. Bakın son bir aydaki getirisi yüzde iki nokta seksen bir. Bu haftalık bazda zaten şu anda bana, benim kendime göre alım noktasında olduğunu kendim öngördüğümden dolayı yatırım önerisi olmadan tabii ki de sadece bilgilendirme olarak sizlerle paylaştığım bir güncel fon sepeti olarak sunmuş oluyorum. Bakınız şöyle yedi bin elli beş kişi var içeride. Yatırımcı sayısı kişi olarak.
bir nokta seksen dokuz T L son fiyatımız var. Bakın burada hisse senetlerine yüzde otuz sekiz nokta yetmiş beş yatırım yapıyor. Özel sektör kira sertifikaları yüzde otuz sekiz nokta otuz bir. Burada katılma hesabı var üç nokta yedi oranında. Diğer var açıklamamış diğeri. Burada kamu kira sertifikaları döviz olarak yüzde üç nokta doksan dört. Buradaki zaten sıfır nokta yirmi iki yok diyecek kadar az kamu kira sertifikaları T L olarak. Evet arkadaşlar, C V K şöyle yapalım bir. Bakın içerisinde hisse senedi var demiştik ya. fintables nokta com sitesini açtık. Buradan hisse portföyüne geldik. C V K kodlu İnve portföyün çoklu varlık katılım fonu. Bakın burada Kardemir var arkadaşlar. Kardemir, Karabük, Demir Çelik var. Artış göstermiş. Tekfen var. Bunu bilmiyorum neymiş bu. Sun Tekstil Sanayi var arkadaşlar. Bunlar yüzde üç, iki buçuk, iki altmış, iki otuz gibi civarında. Vestel Beyaz Eşya var. iki yirmi dokuz. Aselsan var. BİM var. Türk Hava Yolları var. Bakın. Selçuk Eczacı Deposu var. Şuna bakalım neymiş bu. Kervan Gıda var. Odaş Elektrik var. Medikal Park var. Tüpraş var. sıfır nokta seksen dokuz. Artık bundan sonrası çok düşük zaten. Mavi, Albaraka, Vakko, Aksa var. Ereğli var. Doğuş var. Afyon Enerji mi bu? Neymiş bu? Afyon Çimento var. Bakın burada Orge ve Simpaş çok düşük oranlarda. Orge Enerji, Yataş ve burada Vera Konsept Gayrimenkul var içerisinde. Ve Z Gold var bir de aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar çoklu varlık diyoruz. Bu zaten üç ayda bu fonumuz. Hemen özet raporuna gelelim bir. Bakın yüzde on altı on dokuz getiri vermiş. altı ayda yüzde doksan nokta elli altı getiri vermiş. Son bir ayda biraz suskun kalmış ve haftalık bazda değerlendirdiğimizde zaten şu anda bence benim kendi öngörüm alım noktasında olduğundan dolayı ben bu fonda yer verdim ve diğer fonumuza geçiyoruz. Çok güzel kazançlar veren ve şu anda eksi veren bir başka fonumuzdan bahsediyorum. Ak Portföy Büyüyen Şirketler Hisse Senedi T L fonu arkadaşlar. Hisse yoğun fon bu. Herhangi bir başka hisse senedi fonu almam normalde. Fakat ben zaten yüzde kırk karımı aldıktan sonra yüzde on eksideyken girmiştim. Bir yüzde on daha düştü. Almaz mıyım? Alırım. Yatırım önerisi değildir tabii ki. Bakın yüzde doksan Takas Bank para piyasası var yüzde sekiz nokta kırk dört olarak. Küçük, burası sıfır nokta yetmiş dörtte vadeli işlemler, nakit teminatları var. Arkadaşlar bir de içerik olarak bakalım Ak Portföy'e. Bakın yetmiş iki bin, seksen binde çıkanlar olmuş bu arada. Ben incelemiştim. Twitter X fon takip sayfasına bakabilirsiniz oradan. İşbirliğim yoktur. Bu hafta çok ciddi bir çıkış olmuş. seksen binde yani yaklaşık yedi bin iki yüz kişi çıkmış demek oluyor bu. bir nokta otuz üçte şu anda son fiyatı var. Evet.
Fintables sitemize geldik. Hisse portföyü bakıyoruz buradan. Bakın son bir ayda eksi dört vermiş burada. Koç Holding var dokuz buçuk oranında ağırlıklı. Oyak Çimento var. Aksa var burada arkadaşlar. Aksa Enerji var. Burada Akçansa Çimento var. Bakın Türk Traktörü var. Yayla Gıda var. Borusan var. Başka Doğuş var. Kimtex Poliüretan var. Gesan, işte Konka, Kontrolmatik. Burada Europen var. Endüstri İnşaat Sanayi. Kalekim var. Europower Enerji var. Sizler girip bu arada tek tek inceleyin. Özel Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Mia Teknoloji var bu arada, bölünmüştü. Düşmeye devam ediyor. Cemtaş Çelik Makine Sanayi var. Bursa Çimento, Panelsan, Tukaş. Bakın Smart Güneş var. Suven Tekstil var. Kervan Gıda, Biyoenerji. Evet. Şöyle bakalım bir. Bakfaş Bandırma Gübre Fabrikaları. Arkadaşlar bu fonumuz Biotrend Çevre Enerji var bu arada. Çok değerli bir fon. Güzel kazanç vermişti. Ve ilerleyen uzun vadede ben bir şey söylemiştim. Biliyorsunuz beş yıl boyunca gerçekten satmayacağımı açıklamıştım. Düşüşlerde almaya devam ediyorum bu arada, bilginiz olsun. Ve diğer fonumuza geçiyoruz hız kaybetmeden. I V Y kodlu çok sevilen bir fon. İstanbul Portföy'ün blockchain teknoloji karma fonu, çok da başarılı bulduğum bir fon. Arkadaşlar biliyorsunuz blockchain teknolojileri kripto paraların yazılımına yatırım yapan hisselere yatırım yapıyor. Karma bir fon bu arada. Fakat kriptolardan tabii ki etkilenmiyor mu? Bir nebze olsun etkileniyor. Ee, direkt ondan artışı gibi artmasa da neden tercih ettim? Son haftalarda alım noktasında olduğunu düşünüyorum. Hafif böyle bir gerilemiş durumda. Bakın son bir ayda getirisi on nokta altmış bir. Fakat son haftaki getirisine şöyle yapalım. Aşağı geldik. Haftalığı işaretledik. Bakın bir nokta kırk iki olduğundan dolayı ben tercih ettim. Sizin kendi tercihiniz tabii ki. Altının biraz gerisinde kalmış bu arada. Zaten bakın yabancı hisse senedine yatırım yapıyor ağırlıklı. yüzde elli altı altmış yedi. Finansman bonusu var yüzde yirmi bir. Takas Bank para piyasası var ve yabancı borsa yatırım fonları var yüzde on üç nokta elli üç. Bir de yatırım fonları katılma payları var yüzde üç nokta yetmiş yedi. Hadi beraber bir de Fintables'a bakalım. Burada içerik olarak göstermemiş bu arada. Getirilerine buradan bakabiliriz. Yani bir yılda yılbaşından beri çok başarılı bir fon olduğunu söyleyebilirim. Bu fonla alakalı çok fazla açıklama yapmaya gerek yok zaten. Çok başarılı olduğu için. Ha, yönetim ücretine bakalım. Yıllık yüzde iki buçuk bu arada, bilginiz olsun. Diğer fonumuza geçiyoruz.
Arkadaşlar Ak Portföy'ün Petrol Yabancı Borsa Yatırım Fonu Fon Sepeti Fonu. Ben uzun vadedir de aldığım ve hatta çok güzel kazançlar da aldığım bir fondu. Ben satarken altı ayda yüzde seksen kazanç elde etmiştim. Bakın hatta dün toplantı açamamıştım. Arkadaşım izliyorsa Miraç buradan bakabilir. Son altı ayda yüzde elli sekiz kar vermiş zaten. Ben de satarken yüzde seksen almıştım kazancımı. Son bir ayda yüzde dört nokta altmış iki ekside şu anda. Haftalık olarak da çok fazla artmamıştı. Bugün bir artış vermiş. Bakalım hemen ona da. Bakın günlük olarak iki nokta yirmi bir artış vermiş. Bir gün sonra göreceğimiz için şu anda bakamıyoruz tabii ki de. Yarın on birden sonra işlenecektir muhtemelen. Bakın yabancı borsa yatırım fonlarına yatırım yapıyor bu fon. Yani fonun yatırımcısı aynı zamanda bu fonumuz. Bakın burada takas bank para piyasası ve diğer var. yüzde beş altı oranında zaten ağırlıklı fonlara yatırım yapıyor. Çok değerli bir fon bence. Benim kendi fikrim. Bakın kırk üç bin dokuz yüz otuz dokuz kişi var. Kuruşlar alabildiğimiz bir fon zaten bu. Ve arkadaşlar son fonumuzdu. Ben başarılı bulduğum için dahil ettim. Son ayki getirisi eksi zaten, kazanca geçebiliriz diye öngörüyorum. Tabi tercih sizin olduğunu da söylemiş oluyorum. Evet, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler için artık söz verdiğim üzere haftalık olarak şöyle alım noktasında olan fonlarda yatırım önerisi olmadan tekrar söylüyorum. Bir güncel fon sepeti hazırlıyorum ve hazırlamaya devam edeceğim de buradan bildiriyorum. Aynı zamanda her hafta günü zaten ya pazar günü olur ya da pazartesi günü olur, paylaşıma girerim. Bu şekilde ve videonun başında da söylediğim gibi bu arada biliyorsunuz yani yüzde on stopajdan yüzde kırka çıkacağı söylendiği için ve Cumhurbaşkanı'na yetki verildiği konuşulduğundan dolayı torba yasasında tabii ki temennimiz umarım gerçekleşmez, fakat tekrar söylüyorum, yüklü miktarda yatırım yapanlar varsa eğer kademe şekilde çıkış yapabilir. Çünkü yüzde yüzün stopajı gerçekten üzer insanı. Fakat yüzde yirminin yüzde otuzun stopajı çok fazla üzmez. Fakat bu yüzde yirmi, beş yüz binin yüzde yirmisi farklı, on bin lira farklı. Buna göre ayırt ederek tabii ki de hareket etmemiz gerekiyor. Ve umarım arkadaşlar bu videomda diğer paylaştığım videolarım gibi faydalı olmuştur. Çünkü fayda sağlayınca ben mutlu oluyorum aynı zamanda. Ve eğer beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone olmayanlar varsa da destek olmak isterlerse abone olabilirler. Sizlerin bir içerik fikri varsa lütfen rica ediyorum yorumlarda bildirin. Her gün video çekiyorum çünkü. Ve daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sorularınız varsa yorumlara da yazın. Cevap vereyim gecikmeli olsa da. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.